Pardon, kusura bakmayın. Ya küçük bir şey rica edebilir miyim acaba?
Tabii.
Ya benim telefonum şarjı bitti de.
Hı hı.
2 dakika annemi arama şansım var mı telefonunda?
Olur ama çok uzaklaşmazsanız olur mu?
Ha yok, yanınızda konuşurum, sıkıntı yok.
Tamam.
Sorun yok.
Ben mi yazayım, siz mi yazarsınız?
Ha ben yazarım, sağ ol. Geçme. Alo anne, ben Doğukan. Ya ya ben İstanbul'da cüzdanımı falan her şeyimi çaldılar ya benim. Para gönderebilir misiniz para? Ya karnım aç da yemek falan da yemedim. Ya bir iki saattir teyzemlere falan da ulaşamıyorum, onlara da gidemedim, telefonları açmıyorlar. Dün de şey yaptım işte, öyle sokakta kaldım ya. Para gönderemez mi? Niye? Babam maaşı ne zaman alır? Tamam ben yapacağım bir şekilde. Siz kafana takma. Anne niye ağlıyorsun ya? Tamam ağlama. Ya panik yapma anne. Ben başımın çaresine bakarım ya. Dikkat et, bu arkadaşın telefonundan arıyorum. Bir tane arkadaşımın telefonundan arıyorum da. Sen şey yapma. Tamam hadi görüşürüz. Söyledim, rahatsız etmezler bir de.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ya şey aslında dinledim de biraz kusura bakmayın. Biraz kulak misafiri olmak zorunda kaldım. İsterseniz ben size bir şeyler ısmarlayabilirim zaten.
Ya şey yapmayayım sizi, yok yok.
Yok gerçekten.
Yok teşekkür ederim gerçekten.
Başka telefona ihtiyacınız olursa falan arayabilirsiniz. Ben ısmarlayayım size. Sonra yok yok estağfurullah asla olmaz.
Ya rahatsız etmek istemem, yok gerçekten. Ya ben doğudan buraya okumaya geldim de yani cüzdanımı falan her şeyimi çalmışlar o otelde de.
Gerçekten. Hı hı. Ya çok geçmiş olsun.
Ha öyle bir durum yaşadım işte. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben gerçekten ısmarlamak istiyorum size.
Ama o zaman şöyle yapsak, ben sana telefon numaramı vereyim.
Çok bir şey değil zaten.
Çünkü benim şarj dakikam bitti gerçi.
Tamam.
Bakayım.
Tamam.
Ben telefon numaranı alsam senin, sana şey yapsam hani daha sonra öyle kabul edebilirim ancak ya, yoksa hani yok.
Tamam. Hayır hayır estağfurullah sonradan vermek için mi?
Evet.
Hayır asla.
Yok yok.
<laughs> Saçmalama öyle şey mi olur? Alacağım şey bir kola bir sosisli zaten.
Ya ilk defa böyle bir şey başıma geliyor, kusura bakma hani.
Hayır estağfurullah öyle şey olmaz lütfen.
Ya yok gerçekten zahmet etmeyin ya.
Lütfen gerçekten. Vallahi olmaz. Yok gerçekten hiç zahmet değil benim için. Yolumun üstü zaten. Şurada büfe var.
Tamam ben burada arkadaşımı bekleyeceğim de ben.
Tamam ben alıp geleyim o zaman.
Tamam zahmet etme gerçekten ya, yok gerek yok.
Yok estağfurullah yok gerçekten. Alıp geleceğim hemen. Burada beklersin olur mu?
Tamam. Tamam.
Tamam ben alıp geliyorum hemen.
Tamam. Sağ ol. Ya kusura bakma senin de sanki şey.
Ay hayır estağfurullah gerçekten.
Ya çok sağ ol, çok teşekkür ederim gerçekten.
Hiç önemli değil gerçekten. Bir de ben yani gururunu kırmak istemiyorum. Asla öyle düşünme. Ya zor durumdasın diye. Sana biraz da nakit vermek istiyorum.
Yok.
Hayır asla.
Yok gerçekten.
Bak yanlış anlama gerçekten.
<laughs> Gerçekten.
Zor durumda olduğunu görmesem yapmam zaten bunu.
Ya benim ben
Lütfen. Lütfen gerçekten. Hiçbir şey değil gerçekten.
ya şöyle bir söyleyeyim o zaman. Ben senin gerçekten numaranı alayım o zaman.
Hiç.